Memleketi soyanları, kul hakkıyla doyanları, Mehmet'ime kıyanları cehenneme sal Kur'an'a. Mehmet'ime kıyanları cehenneme sal Kur'an'a. Sende fırsat kara borsa, halka kazık atan varsa, bakmayasın tipe forsa, karizmayı del Kur'an'a. Bakmayasın tipe forsa, karizmayı del Kur'an'a. Başlangıcın neden Çin'de, Türkistan'ın öcü sende. Çok sevindim inan bende, kansızlara dal Kur'an'a. Çok sevindim inan bende, kansızlara dal Kur'an'a. Çukurova girdi yaza, gayrı forsun sökmez bize. İsrail'e yağmur füze, oluver de dolu Kur'an'a. İsrail'e yağmur füze, oluver de dolu Kur'an'a. Kahraman olmaman kalsın, en evvela Trump ölsün. Amerika yurdun olsun, uzun yıllar kal Kur'an'a. Amerika yurdun olsun, uzun yıllar kal Kur'an'a. Öz yiğitin böylesini, hainlerin hamlesini, zalimlerin cümlesini dünyamızdan sil Kur'an'a. Zalimlerin cümlesini dünyamızdan sil Kur'an'a.